Yeni takım.
Bu nasıl Arch?
Hayır. Biraz daha devam et. Bu tür oyuna ihtiyacımız yok. Devam et Clamp. Dur. Sonuncuyu bir daha göster. Tamam, devam edelim. Hayır, hayır, hayır. Çok kötüydü. Bir sonraki kayda bakalım. Yeter. Aradığım şey bu oyuncularda yok Clamp. Aito hala hasta. Yerini Yuki alacak ama hala kar çocukları düzeyinde oynayan birine daha ihtiyacımız var.
Kızıl kaplanlar o kadar kötü değil Arch. Onlardan birini deneyebiliriz. Ama fazla zaman yok.
Sanmıyorum. O denli iyi bir oyuncuları yok. Kar çocukları sıra dışı oyuncular ve Roket sıra dışı bir kaptan. Zayıf bir halkaya asla izin veremeyiz.
Koç, bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Yine Yıldızlar takımında oynamaksa olmaz Jack, hayır.
Özür dilerim. Sadece yardım etmek istemiştim. Öyle demek istememiştim ben.
Tamam, unutalım bunu. Ne söylemek istiyordun?
Mark'a ne diyorsun? Hatırlasana, Mikrobuz neredeyse korsanlara geçerken Mark da neredeyse kar çocuklarına katılacaktı.
Geçememesi çok kötü olmuş. Mikrobuz iyi bir korsan olurdu değil mi? <laughs>
Mark, Roket'in iyi bir yedeği olabilir. En azından her şey netleşene kadar. Ve o bir Akillian. Mark'ın da nefesi olabilir.
Aa, evet, bu iyi bir fikir Jack. En kısa sürede gelmesini söyle, olur mu? Güçlü bir oyuncuya ihtiyacımız var.
Yuki.
Girebilir miyim?
Ya elbette Mikrobuz.
Ha? B- ben... E, e...
Galaksiler Savaşı üç oynamak için tam vaktinde geldin.
Evet Tren, e, bunu çok isterdim ama...
Kuzenimi bulup flört mü edeceksin?
Ya, e, hayır. Bunu neden yapayım ki?
Çünkü onu güzel buluyorsun. Bak Mikrobus, bu asla yürümez. İnan bana. Birbirinize çok benziyorsunuz.
Neden söz ettiğini bilmiyorum bile.
Roketten haber var mı?
Hayır yok. Gitmek zorunda olmasını anlıyorum ama en azından yazabilir ya da arayabilirdi. Nereye gitmiş olabilir?
Akili'ne gidebilir demiştin. Büyük ihtimalle oradadır. Ya da düşünmek için başka bir gezegene gitmiştir.
Ya böyle şeyler söyleme lütfen.
Yardım etmek istemiştim. Sen de topla artık kendini Tia. Bir süre için başka şeyler düşünmeye çalış. Moda, spor, kozmetik.
Hmm, hayır olmaz.
Doğru yol olduğuna emin misin?
Roket, bu spor herkese göre değildir. Gizli olması boşuna değil.
Ben bulacağımdan emin değilim Snet.
Merak etme, bulacaksın.
Bu yer tam olarak nerede?
Az ileride Roket, sakin ol. Gidelim.
Simbay, seni bulmam iyi oldu. Ahito nasıl?
Test sonuçları iyi değil Arch. Düşündüğüm kadar hızlı iyileşmiyor.
Nesi olduğunu anladın mı?
Bu birkaç şey olabilir. Aşırı yorgunluk, maçların neden olduğu stres. Ama sinir sistemi tamamen kapanmış. Uyguladığım bitki tedavisi sonuç verecek gibi ama bu biraz zaman alacak. Akil'in da dinlenmeye devam etsin. Ne olduğunu çok yakında anlarım.
Bunu şimdilik diğerlerine bildirmeyelim ama bana bilgi vermeye devam et.
Geldik. İşte burası. Yasak futbol bu kürede oynanıyor.
Benden buraya gelmemi neden istedin?
Bir dosta ihtiyacım var gibiydi.
Buna neden inanmıyorum acaba?
Sabırlı ol. Bana teşekkür edeceksin.
Hey, sakın korkma Roket. Seni yemezler.
Oh!
Baksana, bayağı hırçın bir yer. Küçük kulübümüz burası. Birkaçını sen de tanıyorsun. Dediğim gibi, koç yok, takım yok. Bire bir, tıpkı eski günlerdeki gibi. Hala var mısın?
Körner, Körner, Körner. Sen de gördün mü Stevens?
Tahmin etmiştim. Kürede on dakika kalıyorsun. En çok atan kazanır. Kaybedersen gidersin. Kazanırsan kürede kalırsın. Kernor, küreyi o kontrol eder. Onunla hazır olduğun zaman oynarsın. Bir yere gittiği yok. O şampiyondur ve burada bütün maçlar gece yapılır.
Hadi bitir işini. Göster o Cyclop'a, ne bekliyorsun? Hadi. Hadi Körner, hadi. Hadi Körner, göster ona gününü. Hadi.
Kurallar nedir?
<laughs> Kural mı? Kural falan yok. Bu yasak futboldur.
Bu da Clamp'in programları kontrol ettiği ekran.
Güzel.
Hey Mark, yine yerimi almak için mi geldin yoksa?
Henüz değil Mikrobuz. Roket'in yerini almaya geldi. Burada olduğu için şanslıyız.
Yerinde oynamak için Arch'a yalvardım ama o nedense seni tutmak istiyor.
Ne, şaka mı bu yani?
Sence şaka yapar gibi mi duruyorum?
Vay canına, çok kötü yalan söylüyorsun.
<laughs> İlginç birisin Mikrobuz. Beni şu ünlü nefesinle fazla zorlamamaya çalış. Unutma ki ben takımda yeniyim ve nefesim de yok.
Merak etme Mark. Eminim hızla düzelirsin. Mikrobuz yapabildiyse sen de yaparsın.
Ha ha ha. Çok komik dostum. Herkes mikrobuzla uğraşıyor.
Pekala çocuklar, şimdi takım olarak çalışma zamanı. Bu defa biraz farklı olacak. İki yeni oyuncu var. Mark, Roket'in yerini alacak. Yuki de Aito'nun yerini. <laughs> Tüm gücünüzü koymanızı istiyorum. Mark ve Yuki'nin nefesi bulmalarına yardım edin. Onları Kızıl Kaplanlarla karşılaştıralım. Bu yeterince zorlu bir mücadele olacak.
Hemen Arch.
Kar çocuklarında o kadar çok yeni oyuncu var ki sahaya kimin çıkacağını kestirmek oldukça zor.
Roket?
Clamp, Roket'in hologramı neden sahada?
Affedersin Arch. Mark'ın geleceğini bilmiyordum.
Sen iyi misin? Emin misin?
İzin ver de Yuki kaleye alışsın Mikrobuz. Yerine geç hemen. Bu oyun böyle oynanmaz Mikrobuz. Konsantre ol.
Pas verecek misin?
Hayır.
Hey! Jack, buraya!
Bu defa olmaz Mikrobuz.
Evet!
Çok iyiydi. Ama Mark'la bu kadar şahsi oynamanızı istemiyorum.
<laughs> Evet!
Paslaşın ve takım halinde oynayın. Güzel kurtarış Yuki.
Çok iyi Arch. İyi pas yapıyor. Mark oynamaya hazır görünüyor.
Acele karar vermeyelim. Bence önce bir dostluk maçına ihtiyacımız var.
Dostluk maçı mı? Kupa maçları bu kadar yakınken buna kimse yanaşmaz. Biz şampiyonuz.
Ama ben şampiyonlarla maç yapmak isteyecek birini tanıyorum.
Artegor mu? Bence sen sorun arıyorsun.
Clamp haklı Arch. Onları son kupa maçında yendiğin için intikam almak isteyecektir. Bunu tavsiye etmem.
Sert oynayacakları kesin. Bu da çocukları sınamam için ihtiyacım olan tek şey. İyiydiniz çocuklar. Bugünlük bu kadar.
İçerisi sanki gerçek gibiydi.
Evet, bunu biz de seviyoruz.
Ara sıra başkalarına da pas vermeyi deneyecek misiniz?
Senin kızıl kaplanlara pas vermen gibi mi?
Doğru söylüyor Jack. Topun sürekli sizde olması kimseye bir şey kazandırmaz.
Gollerimi sıralarken bunu hatırlamaya çalışırım. Tia, sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Kardeşimden haber var mı Arch?
Aito daha iyi tren. Detaylı bilgiyi yarın alacağım.
Ya Roket?
Henüz haber yok Tia. Jack, bir şeyi unutmamaya çalışalım. Mark takımda yeni biri. Ona kötü alışkanlıklar göstermek istemeyiz, değil mi?
Hayır koç.
Güzel. Çünkü bu kupayı en az benim kadar istediğini biliyorum.
Evet koç.
Her şey istediğiniz gibi yapıldı. İhtiyacınız olan bütün teknisyenleri bulacağınızı garanti ederim. Ben çok yakında yeniden başlayacağımızı düşünüyorum. Bu arada Roket'in de oynayacağını duydum.
Mükemmel. O halde bu defa patronun herhangi bir müdahalede bulunmayacak.
Kimse müdahale etmeyecek.
Benim gibi çok çalışan bir sporcu bile dişlerini fırçalamak için zaman bulmak zorunda. Ve ben de bunu en iyi ürünü kullanarak yapıyorum. Gittiğim her yerde dişlerimin hep bembeyaz olacağını biliyorum. Ve hep bu yüzden akıntı diş macununu kullanıyorum. Akıntı diş macunu her zaman en iyi olmak isteyenler için.
<laughs> Bu iyi ne? Ön libero mu? <laughs> Ha, o macunu gol atmak için de kullanıyor musun?
Tamam, tamam anladım.
Gittiğim her yerde...
Bu son Jack. Biliyorsun en önce futbolcuyum.
Elbette öylesin.
Öyle sırıtmak kolay bir şey mi zannediyorsun?
<laughs> Ama çok keyif alıyor gibiydin.
Evet, içeri alın. Neden geldiğini bilmek isterim. Arch, geldiğini duymak beni ne kadar şaşırttı bilemezsin.
Görmeyi beklediğin son adam olduğuma eminim Artegor.
Seni görmeyi bile beklemem Arch. Ve bu böyle sürsün istiyorum. Çünkü varlığın beni fazlasıyla huzursuz ediyor. Neyse söyle hemen.
Lafı uzatmayalım Artegor. Kar çocuklarının gölgelerle dostluk maçı yapmasını istiyor.
Ne? Sen, sen delirdin mi? Kupa maçına sadece iki hafta var ve sen oyuncularını sakatlamayı göze alıyorsun.
Dostluk maçı dedim ya Artegor.
Bana akıl verme Arch. Oyuncularımın bütün güçleriyle oynayacağını biliyorsun. Bunu yapmalarını da ben istiyorum.
Bundan eminim Artegor. Yarın senin için iyi mi?
X B yetmiş beş Akillian Mekiği otuz dakika sonra on bir nolu kapıdan ayrılacaktır. Batı Takım Yıldızı Ekspresi beş dakika sonra kalkacaktır. Biletli bütün yolcuların mekikte yerlerini almaları rica olunur.
Tia, imzanı alabilir miyim?
Elbette.
Hey, sen Roket değil misin? Kar Çocukları kaptanı.
Ya, hayır, hayır değilim.
Ama ona çok benziyorsun.
Ben mikrobuzum.
Ama onun saçları farklıydı.
Gidiyoruz Tommy.
Yıldızlar maçı. Sakın kaçırmayın. Akadya Spor, Galaksi ve ötesini sizin için tarıyor. Karşınızda Kali ve Nork.
Genesis Stadyumunda konuşulan bir şey var. Bize ne olduğunu sen anlat Nork.
Kerry, söylentilere göre Kar Çocukları koçu Arch kupa maçına sadece iki hafta kala gölgelerle bir dostluk maçı yapmak istiyormuş.
Bu bence de normal değil Nork. Arch on altı tura bu kadar kısa bir süre kala sakatlanmaları neden göze alsın?
Sıra dışı bir durum olduğu doğru ama Arch'ın genç şampiyonları için kullandığı yaratıcı metotları hepimiz biliyoruz. Hem aynı zamanda Kar Çocuklarının iki hafta sonraki maça hazır olmadığını da düşünüyor olabilir. Artık bütün bunları bek...
Ha elbette. Sorun yapacak ne var ki? Sadece iki yeni oyuncu. Bir kere birlikte oynadık. Bu da bir kupa maçı.
Sence hazır değil miyiz?
Bence kader bizimle alay ediyor.
Mark çok iyi. Yuki de giderek daha iyi olmaya başladı.
Mikrobus. Tamam, Mark çok iyi. Ama Yuki bizim kalecimiz. Ve kaleci olarak, kalecimiz olarak Ahito kadar iyi mi sence?
Um, henüz değil ama biraz antrenman ve inançla eminim.
Mikrobus, o baskıyı sen çok iyi bilirsin. Orası Genesis Stadyumu. İnancı düşünecek zaman yok. O zayıf halka.
Ah!
Neydi o ses?
Hey o yoksa Yuki miydi?
Hayır, muhtemelen Genesis stadında çarpan küçük bir göktaşı. Daha önce de olmuştu.
Baylar, bu yıldızlar maçı Teknoid için çok önemli. Bu bir gösteri maçı değil. V üç serisi Teknodroidlerimizde ilk maçımız ve sadece en iyi sonucu almayı bekliyorum.
Efendim, hesaplarımıza göre V üç serisi Teknodroidler yıldızlara karşı iki nokta sekiz gol ortalamasıyla oynayacaklar ve...
iki nokta sekiz gol mü? Baylar, sizden bu maçı kazanmanızı bekliyorum ona göre. Bu futbol androidlerine ne kadar para harcadık Harris?
Çok fazla efendim ve çok daha fazlasını harcamayı düşünüyoruz.
Bu benim yardımcım Harris. Eminim bütün sorularınıza o cevap verecektir. Ki ben olduğunu sanmıyorum.
Size yardım etmek bana mutluluk verir baylar. Sorusu olan? Sessizliğe bakılırsa sanırım yok.
Galaktik Futbol Yıldızlar Maçı. Teknodroid V üçler. Galaktik Futbol Yıldızlarına karşı sakın kaçırmayın.
Ha, bu gerçek olamaz. Blaylock?
Galaktik Futbol'da gelecek bölüm.
Hala inanamıyorum Sony. Sanırım Blaylock'u gördüm.
Corso, Genesis'e gidiyoruz.
Kar çocuklarına acıyorum. Gölgelerim onları ezip geçecek.
Takım gibi oynayın. Roketin dışında birini kaptan olarak görmenin zor olduğunu biliyorum.
Böyle oynarsak kaybedeceğiz.
Jack haklı.
Ne?
Bize güçlü bir kaptan lazım. Roket'in geri dönmesi lazım.